Sevgi, evet, Cuma'dan bahsettin. Doğrudan Cuma'dan başlayıp Gazze'deki son durumu aktaracağım. Maalesef ki 13. Cuma'da da tablo yine değişmedi. İsrail polisi bölgeden, özellikle Aslanlı Kapı'dan içeriye Mescid-i Aksa'ya, Kubbeti Sahra'ya girip Cuma namazını eda edeceklerdi. Ama maalesef ki yine aynı tablo oldu. İsrail polisi doğrudan müdahale etti. İçeriye girmelerine izin vermedi ve maalesef ki kimyasal su diyebilirim ki çok da kötü bir kokusu var. İğrenç diyebileceğimiz kadar çok kötü bir koku. Onu maalesef ki Müslümanların üzerine sıktı. Hemen ardından bölgede gaz fişekleri havaya atıldı. Doğrudan Müslümanların olduğu alana, o sokaklara atıldı. Maalesef ki o da zaten kötü bir durumu ortaya koymuş oldu. Baktığımız zaman 13. Cuma diyoruz. 7 Ekim'den bu yana İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının üzerinden 91 gün, 91. gündeyiz. 90 gün geride kaldı. Ama baktığımız zaman ne yazık ki 13. Cuma'da da durum aynı şekilde devam etti. Şimdi genel itibariyle baktığımız zaman buranın saatiyle diyebilirim ki yerel saatle 11.35 bantlarında Cuma namazı burada kılınıyor. Ama şöyle bir durum var Sevgi, yani saatlerimiz burada 11'leri gösterdiğinde 11 bantlarında zaten İsrail polisi her tarafa, bölgedeki özellikle Sultan Süleyman Caddesi ile beraber Aslanlı Kapı'ya çıkan o bölgede her tarafı zaten kuşatıyor. Bölgeye demir bariyerleri, çelik bariyerleri koyuyor ve farklı noktalardan içeriye girmek isteyen Filistinlilere, Müslümanlara müdahale ediyor. Baktığımız zaman zaten her hafta aslında diyebilirim ki 65 yaş üzerinde erkekler, 50 yaş üzerindeki kadınların içeriye girilmesine izin veriliyor ama bu aslında prosedür her hafta değişebiliyor. Kendilerince aslında bir prosedür koyuyorlar ve içeriye girmek isteyenlere maalesef ki engel oluyorlar. Baktığımız zaman zaten bir taraftan da içeriye girmek isteyenlerin çantaları kontrol ediliyor. Pasaportlar kontrol ediliyor, kimlikler kontrol ediliyor. Nereden geldiğine bakılıyor, yaşlarına bakılıyor. Özellikle kadınların çantaları aranıyor ve içeriye tabii kendi keyiflerine göre içeriye girişlere izin veriliyor. Her hafta olduğu gibi bu haftada ne yazık ki aynı tablo bizleri karşılamış oldu. Baktığımız zaman geçtiğimiz haftalarda da yoğun bir müdahalesi vardı polisin, İsrail polisinin. Bir taraftan da bugün aslında öğlen namazının hemen öncesinde, yani cuma namazının hemen öncesinde öğlen saatlerine doğru aslında bir sakinlik vardı. Biz de aslında umuyorduk bölgede bir tedirginlik olmaz, bir hareketlilik olmaz. Çünkü sakin geçiyordu ama ne yazık ki cuma namazının hemen ardından sert bir müdahalesi oldu. Yine İsrail polisinin toplumsal müdahale aracı suyu sıktı, kimyasal suyu sıktı. Hemen ardından da gaz fişekleri bölgeye ateşlenmiş oldu.
Tabii bir taraftan da Gazze'nin içerisinde yaşananları takip ediyoruz. Maalesef ki oradan da kötü haberler gelmeye devam ediyor. Gazze Sağlık Bakanlığı Sözcüsü Eşref El Kudra'dan açıklamalar vardı ve ölü sayısıyla beraber yaralı sayısına ilişkin bir takım açıklamalar yaptı. Diyebilirim ki yaklaşık 1 saat 45 dakika önce bir haber geldi bölgeden ve maalesef ki ölü sayısı da son 24 saate baktığımız zaman 162 kişi arttı. Yaralı sayısı ise neredeyse son 24 saate 300'e dayanmış durumda ve genel itibariyle de ölü sayısı son 24 saati de baz alarak 22.600'e çıktı. Yaralı sayısı da 57.900'ü aşmış durumda. Bir taraftan tabii Gazze Sağlık Bakanlığı Sözcüsü El Kudra bölgedeki hastanelere ilişkin detay verdi. Detay paylaştı. Hastanelerdeki son durumu aktardı ama şöyle de bir durum var. Hastanelerdeki durum her geçen gün daha da kötüye gidiyor. 91 gündür yoğun bir bombardıman var bölgede ve son 24 saatte de 100'ün üzerinde farklı nokta bombalanmış oldu. Yapılan açıklamalar yine bölgeden, Gazze şeridinin içerisinden geldi. Ve baktığımız zaman bir taraftan da tabii Han Yunus, özellikle Han Yunus ve Refah sınır kapısına yakın noktalar, yani güney kesimlerde artık yoğun bir şekilde bombalanıyor. Ya zaten baktığımız zaman 7 günlük o insani aranın ardından doğrudan hedeflerin olduğu noktada o noktalardan birisiydi. Yani güney kesim Gazze kent merkezinin daha da aşağısında bulunan o noktalar. Ve vurulan yerlerin aslında İsrail kanadından yapılan açıklama, hükümetten ve ordudan yapılan açıklama İzzettin El Kassam Tugaylarının bulunmuş olduğu aslında karargahların, hedeflerin olduğu iddia ediliyor. Maalesef ki bu iddia edilen noktalarda da zaten siviller var. Siviller de doğrudan hedef altında kalmış oluyor. Bugüne kadar %70'in üzerinde kadın ve çocuk hayatını kaybetti. 9750'nin üzerinde çocuk hayatını kaybetti ve baktığımız zaman da 6850'nin üzerinde de yine kadın Gazze şeridinin içerisinde öldürüldü ve %70'in üzerinde de bu sayı kadın ve çocuklardan oluşuyor. Enkaz altında binlerce yaralı var, binlerce ölü var. Bunlar kurtarılmayı bekliyor. Bir taraftan kayıp sayısı sürekli aslında güncelleniyor. Eşref El Kudra tarafından kayıp sayısı sürekli aslında revize ediliyor. Şu an itibariyle 7500'ün üzerinde kayıpın olduğu söyleniyor. Bunların birçoğu zaten yaklaşık 65 bin üzerinde yıkılan binanın, yıkılan evlerin altında. Onlar da maalesef ki birçoğu zaten ölü bir şekilde orada kurtarılmayı bekliyor. Kimisi yaralı ama İsrail ordusu onların kurtarılmasına da izin vermiyor. Yapılan bir açıklama vardı dün öğlen saatlerinden sonra Eşref El Kudra tarafından, yani Gazze Sağlık Bakanlığı Sözcüsü tarafından ve bazı bölgelerde sokakların, caddelerin artık cesetlerle dolduğunu ve maalesef ki sokakların mezarlıklara, toplu mezarlıklara dönüştüğünü, bununla beraber de Sokaklardaki ölülerle beraber de maalesef ki ölümcül hastalıkların, salgın hastalıkların da sebebiyet vereceğini söylemiş oldu. Toparlayacak olursam eğer dakika diyebilirim, 1 saat 50 dakika önce Eşref El Kudra son açıklamasını yaptı ve maalesef ki ne yazık ki Gazze şeridinin içerisinde ölü sayısı 22.600'ü geçmiş durumda. Yaralı sayısı da 58.000'e dayandı. Bölgedeki gelişmeleri yakından takip ediyoruz diyelim. Kudüs'ten sözü tekrardan İstanbul'a bırakalım.